Ben bir ara şeydim yani böyle hani acıdan bir şuurumu kaybettiğim olmuştu.
Kemik kırık sayısıyla bunu ölçümlemişler. Demişler ki işte 200 kemiğin kırılmasında yaşanan ağrı kadar.
Oha!
Ama tabii bunu ölçebilen kimse yok aslında gerçekten.
Hocam total kaç kemiğimiz var?
Total 215
Sancıyı yaşıyorsun.
Hani bayağı çöp torbasına dolduracak şekilde.
Kırıldı gibi sanki yuvarlak hesap. Evet.
Aynen, aynen. Hepsi kırılmış gibi aynen.
Neden bu kadar canlı anlatıyorlar? Ben geriliyorum ya. Çöp torbası gerek yok yani.
Hani şimdi kör testereyle bacağını keser gibi. Allah'ım.
Korkunç.
Şu chat'i şuraya alacağım.
Merve doğum sancısını yaşamış birisi olarak işte bizim cihazımızı deneyecek ve bu cihaz ne kadar gerçekçi, ne
Bu arada Yüpe falan burada mı bilmiyorum ama şunun bir hemen al klibini bakayım. 16.781.
kadar değil onu da bize söyleyecek. Bu arada cihazımızı da şöyle bir vereyim. Şöyle Batuhan sana vereyim özellikle.
Nasıl bir cihaz o?
<laughs> Çarpılıyormuş böyle.
O mu? O mu lan cihaz?
Evet bu.
Bunu koltuk altına koyuyorsun bunu.
Ha, ateş ölçer gibi.
Merve ile başlayalım.
Tamam, tamam.
Sizi herkesi tek tek alacağız buraya ve tek tek bu cihazı deneyeceğiz o zaman.
Tamam. Tamam.
Sedyemize geçiyoruz.
Tamam. Doğum sancısının simülasyonunu yapacağız. Merve Hanım'dan geri dönüş alarak ilerleyeceğiz. Şimdi 2 derecedeyim.
Hı hı.
Nasılsınız?
Şu an çok iyiyim. Ufak ufak.
4'teyim şu anda. 4'teyim.
4.
Mesela
Oğlum onu kim niye yazdı o? Sağ tık öğeyi incele diye. Al kardeşim seni ben rahatlatayım. Al. Al sayfada yenileyim şöyle sen bir gör onu. Yani yok artık amına koyayım ya. Al. Al bir daha yeniledim sana. Al şunu bir daha şeye tıklayacağım. Ya esprisini yapmıştır da ben gene de şey yapayım. Gel lan. Al. Şunlara da tıklayayım. Ha, tamam.
ben bu durumlarda sohbet edebiliyordum.
Evet, 5'teyim.
Ama arada böyle şey oluyordum.
Hocam çok hızlı çıkmaya <laughs> başladınız.
Evet.
Yok, şu anda ağrı hissetmediği için hani ona göre çıkıyorum.
Aha. Şu an var abi.
5'teyim.
Biraz ufak ufak sancılarım başladı. Ha geliyor dediğim ve böyle sanki rahimde açılma oluyormuş gibi hissediyorum ama daha çok dayanılabilecek bir seviyede.
5'te de ha, ayarları da var.
Şimdi 6'ya geliyorum. 6'dayım. Yavaş yavaş artık hani ağrısı hızlandı. Hastaneye gidelim dediğimiz dönem.
Oğlum hissediyorum şu an buralarımda.
Altıda biraz takılabilirim.
Tamam, 6'da biraz takılıyoruz.
Buraları iyi.
<laughs> Buralar iyi.
Buralar iyi, evet.
Hani nasıl denir?
Bir rahatsızlığımız, bir huzursuzluğumuz var.
Bir rahatsızlığım var. Evet, tam böyle konsantre olamıyorum.
Evet.
O noktadayım.
Bir tık daha arttırdım.
Kaçtayız hocam şu an?
Evet, şu an çok acıyor.
7'deyiz. Bakayım. 2, 4.
Maksimum ne acaba?
Of.
Şu an mesela böyle kalkıp yürüyesim ya da
İsterseniz yürüyelim. Hani yürüyelim.
yürüyesim var.
Yani hani
Şu an acı var değil mi? Ha, hem de nasıl?
Hem de nasıl.
yani bir kasılma var aslında. Hani bunu bir
Kasılıyor. Görmüyor musun zaten böyle böyle oluyorum. Çok hızlı geliyor tabii. Doğum sancısı gibi değil. 5 dakika arası yok. Hiç nefes aldırmıyor. Galiba oturacağım.
Eyvah. Merve, andırdı mı o anda yaşadığın acıyı?
Tabii ki de andırıyor. Bunun her yere yayıldığını düşünün. Yani
Ha, tek bir nokta değil de
Evet, ben burada durduruyorum 9'da.
Hocam yaptınız.
Evet.
taşaklarım sızladı şu an.
Şimdi iniyorum.
Ne oluyor?
yani bunun daha yayılmış halini bütün vücutta yani şu an
Bütün vücutta.
Bence kapatıyorum şuradan.
evet.
Evet, kapatalım hocam.
Kapatalım.
Çok acıyacak canınız arkadaşlar.
Kapattım. Hı hı.
Merve, hayır.
Şimdi bak bu kadın doğum sancısını yaşamış. Yüksek ihtimal gerçekte yaşadığını çok çok altında tabii. Erkekler ne tepki verecek onu merak ediyorum.
9'da bıraktık.
Doktor hanıma da söyledim. Ben doğum yapmadan önce, anne olmadan önce acı eşiği, ağrı eşiği çok düşük bir insandım. Yani azıcık bir başım ağrısın böyle Allah yatak döşek yatan biriydim. Doğum sancısını yaşadıktan sonra şu an yani her şey böyle tırıs gelir tırıs gider şeklinde inanılmaz yükseldi acı eşiğim.
Vız yani.
Bunu bence deneyin. Her erkek denemeli.
Evet.
Şimdi sevgili Ömer, ben bunu niye giydim? Niçin?
Kumandayı sen mi alacaksın eline?
Burada
<laughs> Hiç hoş değil çünkü.
Ben Burak alırsa kumandayı ben
Yok.
Kalkarım yok.
yokum hocam. Burak o kumandayı alırsa ben yokum.
hocam siz bana söyleyin, ben yönlendireyim.
Yok
Sen kameraya ilk önce dön.
Siz bana 3 deyin, ben artı 1 koyarım yani üstüne en fazla.
yok, sen geç kamera arkasına geç. Sen geç kamera arkasında dur.
Yok yok, bendesiniz, merak
Tamam.
Tamam.
etmeyin.
Hocam benim hafiften bağırsaklarım ağrıyor da 2 gündür. Rezillik yaşar mıyız?
Oğlum götüreyim mi lan bütün harbiden bizim ekibi? Çok merak ediyorum şu an.
Evet, bu konuda varsa garanti vermiyorum.
Garanti vermiyor musunuz? Prodüksiyona hemen bez istiyorum o zaman.
Anıl'la başlayalım isterseniz.
Akay'ı düşünsene. Uyamine koyayım, uyamine koyayım. Abi uyamine koyayım.
Başlayalım Anılcığım, sevgili kurban arkadaşım.
Gazabı mübarek olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
İyi, iyi çocuk ya.
Kendine çok iyi bak.
İyi çocuk.
İyi çocuk. Sever galiba.
İyi çocuktu.
Aynen.
Vallahi iyi çocuk.
Hocam.
Nasıl takacağız? Nereye takıyoruz?
Nasıl takacağız? Bu six pack'in etrafı altına.
Olmayan six pack'im.
Hocam Anıl da yok ki o.
Bende yok. <laughs> Bende kas yok.
Yani aslında karın kaslarına takacağız.
Peki bu elektrik vererek oluyor değil mi? O öyle mi gerçekleşiyor?
Anıl da yok diyemez.
Elektrik, evet. Aha, elektrik vererek.
Bu bir ara çıkmıştı ya böyle göbek eriten şeyler takıyorsun, elektrik <laughs> diye vuruyor. Onun gibi bir şey mi acaba?
Hocam bir de ben şimdi arkadaşlar gibi zayıf ve six pack'li olmadığım için bunlar detay almasın.
O da çok rahatsız ediyor çünkü.
Evet, arkanızı dönerek şöyle.
Ha, ben de olsam ben de o göbeği
Evet hocam.
Şimdi bunu üste bağlayalım.
göstermem.
Tamam hocam.
Çok ayıp ama senin bu yaptığın.
Böbreğe mi takıyoruz? Altına mı üstüne mi?
Onu da şimdi şöyle hani açabilirsem şurası.
Tam kalbin üstüne abi.
O ne lan, oradan kalkan çıktı.
Şöyle iki. Hı hı, ön tarafta.
Aynen.
Şunu açın.
Bu sola mı sağa mı?
O sol.
Peki böyle mi?
Dik koyarsınız.
Böyle.
Öyle evet. Burada bir doğum destekçisi kim olacak?
Benim.
Tamam. Tamam. Ben size evet, ağrı arttığı zaman bunları isteyeceğim.
Daha değil. Tamam. Çok sıkmayın.
Evet, şimdi ben açıyorum. Bence rahat yatın. Yani gövdeniz falan rahat, değil mi?
Rahat, daha rahat.
Hani yani olabildiğiniz nasıl rahat ediyorsanız.
Daha dik. Bayağı yatarım.
Tamam. Tamam.
<laughs> Yatarım ama diye.
Şunu alabiliriz hani.
Ha iyi. Yok, Şu an.
Tamam.
Birinci seviyeden o zaman yavaş yavaş başlayacağız.
Başlayalım.
Şu an hanım evdesin. Televizyon izliyoruz seninle.
Aa, titriyor. Abi bir garip titriyor.
Ha, gıdıklanıyor.
Gıdıklanıyor. Aa.
Daha 4 aylık.
Bağırmaya başlıyormuş falan düşünsene. <laughs> Acı eşi sıfır.
Şu an bir şey hissetmiyorum.
Hissetmiyorsunuz.
Evet. Hayır böyle şey gibi. Sanki içimde baloncukla patlıyor şu an.
Bir şey hissediyor musunuz bu arada? Yani hani elektrot <laughs> bağlantıları.
Oo. <laughs> Selamünaleyküm. Evet.
Ne geliyor abi? Nasıl bir şey geliyor şu an?
Abi şu solda bir karıncalanma oluyor şu an. Aa, ses tonu değişti.
Sağdakiler tam yapıştı değil mi?
Şu kaç? İki mi şu an? Ben bittim.
İkideyiz.
Ben var ya bittim. Bu kaslı olmanın bence laneti değil mi?
<laughs> Olabilir.
Ekstra kasılıyor çünkü.
3'e çıkıyorum. Her ikisinde de.
O ne osutturur bu ha.
Yandık.
Onu bir anda ona bir koyacaksın bak bak bak.
Şimdi ne hissediyorsunuz?
Yani
Acı.
Ay Tahsin. Elimi tut.
Abi daha 3'teyiz ya.
Oo. <laughs> Bu manyak bir şey ya.
Gerildikçe daha çok acıyı hissetmeye başlar.
<laughs> Adam çok rahat şu an.
İşte rahatlatmak lazım.
Heh.
Doğum destekçisinden destek alalım şimdi.
Hocam pilates topumuz var. Onu devreye sokayım mı?
Önce hemen de <laughs> önce pilates topu değil, önce elini tutacağız.
Sokayım mı? Gel kardeşim.
Masaj yapacağız.
şu an öyle el sıkmalık bir acı değil.
Masaj da yapmayayım mı?
Tamam. <laughs>
Ama biraz yoruyor.
Göbeğim şu an pıtı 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 diye diyor.
Abi çok bakasım da var şu an ama yani nasıl oluyor diye.
Yağ erimesine de faydası olur bence.
Hocam ben bu şeyler Euro Day'lerde ne yaptınız hocam siz?
Yok, 5'teyim.
Ha. Ay.
Pilates topuyla biraz oynayayım ya.
Gel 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 abi gel.
Altı mı?
Rahatlarsın.
Bir tıklıyorsunuz ama ben tam anlayamadım.
Yok yok. Hayır hayır. Olma. <laughs>
Otursana oğlum.
Oo, şu an var ya.
Galiba doğuracak gerçekten ya.
Hep böyle bir titreşim hissediyordum. Şu an sol tarafta şey oldu böyle kasımı aldı.
Şimdi hastaneye gittiğimiz zamanlar işte artık hissettik. Duramıyoruz evde.
Ha.
Tahsin.
Abi geldim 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 aşkım.
Şu an bunu da tamam alıştım, buna dayanıyorum. 5 okeyim.
Tamam.
6'ya hazır. Çıktık mı 6'ya?
Çıkmadım, çıkmadım. 5'teyiz.
Şu an iyisin.
Yani şu an şöyle durup başlamasını siz mi yapıyorsunuz derken
Ha.
Hayır, kendisi.
6'ya geçtiniz. Bir 6'ya geçtiniz normal.
Evet. Yok,
Bir
<laughs>
kendisi.
artıya geçildi. Evet şu an bir 6 oldu.
Evet.
Aa. Aa. <laughs>
Zaten 5'e kadar bir çizgi var. 5'ten sonra.
<laughs>
Gülüyor oğlum.
Tanımıyorum bunu.
Oo, evet.
Ne hissediyorsunuz?
Aynı şeyin biraz daha güçlüsü. Yani sol tarafım özellikle. Ama ben farklı tepkiler veriyorum ki acıyı böyle yönlendireyim.
Evet, dans etmek gibi. <laughs> Evet.
Seni tanıdığım güne lanet olsun.
Kime diyorsun oğlum?
Sana diyorum, kime diyeceğim Allah'ın belası.
Ah! Sol.
Sol tarafı daha çok.
Abi abartıyorsun, o kadar acımıyordur ya.
Herkes farklı.
Ha, gel.
Acıyor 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 abi.
Oh! <laughs> Sol.
Bunu nereden alabiliriz? Kardeşim
Altı mı bu?
Evet, durdurabilirim ne zaman isterseniz.
gitti gidiyor da vardır amına koyayım. <laughs> Valla. Yazsanıza bir Google'a, belki vardır lan. Alırız.
Mesela ağrıyı kesmiştim.
Ha verdik.
4 tane takarız bundan.
Hayır, kesmiştim. Aynı ağrıdayız. Gene 6'dayız.
6'dayız.
Dur mu ya? Ah.
Yani biraz önce konuşurken ağrı yoktu.
Virgül.
Siz söyleyince gene keselim.
Bu 7 değil mi?
Yok, 6'dayız.
Aha.
Arttırmadım. Şimdi gene durduruyorum.
Allah tüm kadınlara kolaylık versin ya.
Bence hiç kimse doğum yapma abi. Vallahi gerek yok. İnsanlığın devam <laughs> etmesine falan hiç gerek yok. Yok olalım gidelim, bu ne?
Ne yaptınız?
7.
Ne yaptınız? Ah!
Hareket etmek isterseniz, pilates topuna oturmak isterseniz.
Bir istersen dikelebilir misin? Yani oturabilir misin?
Dikelebilirim. Ben bir dikeleyim hemen. <laughs>
<laughs> Aman.
İsterseniz
Ah, ah titriyorum.
Top.
Ah titriyorum. Ah bacağım atıyor. Ah.
Dur dur dur.
Ah bacağım atıyor.
Dur.
Ah.
Abi şuna otur.
mesela ayakta duramayacak hale gelebiliyor
Otur otur otur.
Mümkün değil, aynısı değildir arkadaşlar bu.
kadın.
Ah bacağım nasıl atıyor?
Böyle gülemezler normalde.
Basıyorum ama olmadı. Bir dakika.
Oldu oldu.
Oldu.
Gıdıklanıyor onlar şu an.
Şimdi oldu.
Rahatsız edici bir ağrı vardır orada.
Pilates topunu alalım.
Birden bıraktı, karnım içeri düştü böyle. Oh.
Gel abi.
<laughs> Çık artık içinden. <laughs> Şeytan. Bebek. Of, çok kötü oldu sol.
Anılcım gel hemen getir.
Şuraya üstüne koyalım. Oraya dayansın.
Kasığıma bıçak girdi.
Evet, şuraya mesela pilates topuna şöyle yatabilirsiniz.
Koy abi.
Aha. Siz bana söyleyince keseceğim.
Anıl senden. Ha.
Tamam, kestim.
Bir Anıl'ı.
Kasığına bıçak gibi bir şey girdi dedi.
Bir tane partner yayıncı var chatte.
Kestim.
Nedense yine sağ taraf oldu.
Nickini okuyamıyorum.
Solda hiç benim solum herhalde <laughs> felçli abi.
Simsiyah.
Niye böyle oluyor bilmiyorum ama.
Dur bir geldik tekrar bir geldi. Lan doğu ay ay Allah.
Geldi mi?
Of duvarları kilit. Ah! Ah!
Bacağına kızıyor bu da yani.
Otur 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 otur. Ha. Oo.
Oturunca rahat.
Oo, rahatlamadı hocam. <laughs> Hocam.
Ha.
Hocam böyle söylemediniz bize ama yani.
Hocam bana böyle denmedi.
Vur abla ona.
Sanırım burada içi boş bir organ var. O böyle şey gibi oldu.
Evet, bağırsaklarımız.
Patlayacak gibi oldu. Ama bir
Ha nickini mi değiştirdi kedi?
şey değil mi?
Bağırsaklarımız.
Böyle bir karın kası yok bak.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Dur bakayım ha. Taş gibi oldu ya.
Bak. <laughs> Yusuf abi
Oha! Şişmiş oğlum.
Benim de taş gibi oğlum.
Adam vücut yaptı lan orada.
Bu 8 mi hocam?
Yok, 7'deyiz.
Ama bu 8 gibiydi. Ama ben...
Şimdi 8 oldu.
<laughs> Bu adam acıyı verdikçe gülüyor.
Yat yat. Bacağım bacağım tutmayacak şimdi.
Bu 8 mi? 80 gibi. Nefes alamıyorum.
Of.
Bu nasıl rahatsız oluyor ha?
Çok hemen. Ara vermiyor.
Aman aman hanım gel gel.
Ah, karnımdan daha çok bacaklarım ağrıyor. Ah, geç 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 geç.
Çok kasıldı.
Geç geç geç.
Çok kasıldı. Tamam.
Heh.
Derin nefes al ver. Tamam. Derin nefes. Burundan al, ağzından ver.
Burundan alıp ağızdan.
Daha derin.
Ay böyle daha rahatladım evet.
Tahsin.
Oğlum adamların konuşmaları değişti. Aymay diyorlar.
<laughs> Belki de bir bana.
Tam baba adı değil mi Tahsin?
İyi evet.
Erdem.
Muzaffer. Muzaffer.
Muzaffer uzun ama.
Al. Geçecek.
Bak bak şişiyor. Bak bak bak. Bak şimdi. 9 yaptınız hocam.
Evet, 9'da yaptım.
Hocam 9 yaptınız, ben onu gördüm.
Şu an
Zaten burada hani ses duyulduğu için artık doğumhaneye gidiyoruz.
evet. Doğum haneye artık giriyoruz.
Aynen öyle.
Ben harbiden doğuracağım ama şimdi.
Pırt diye çocuk çıkıyormuş gerçekten.
Hocam ben bu ses...
9'a şimdi çıktım.
Oo, çok acıyor. Etimin kesildiğini hissettim demin. Neşter
Ben kesin osururdum bu arada. Net söylüyorum. Kasarken bırakırdım abi. Al derdim çıktı işte doğurdum.
yok ya.
Durdurayım mı?
Yok.
Ara vermiyor da nefes al.
Al doğurdum derdim.
Hoşuna da gitti bir yandan. Durdurmuyor da yani.
Hayır.
Bence onlar sıkıyor kendini bırakmamak için, daha çok sancı artıyor.
Hoşuma falan gitmedi de merak ediyorum. Çok sert lan. Yeter.
Evet, bir nefes alıyor mu kontrol edelim.
Bırak Allah belanı versin senin.
Burak nerede? Burak'ı çağır.
Durdurdum.
Acıya karşı koymak için benim de sıkmam mı lazım? Daha çok sıksam.
Yok, aslında gevşemeniz lazım.
Ha.
Acı varken gevşemeniz lazım. <laughs>
Ya taş da takmışlar ya.
Hocam keşke bunu hep yanlış
Ben
Evet.
yapmış ya.
o zaman bir 9 alabilir miyim?
Tamam, tamam. Tekrar geliyorum.
Evet, derin nefes abi. Ola hocam püf nokta bu değil mi?
Evet, gevşeyebilmek, derin nefesle gevşeyebilmek, duşla gevşeyebilmek.
Derin nefes. Hocam bence bundan sonra hiç durma, ona geçelim.
Ona
Gol mü?
Bitirelim.
geçerse kötü olur ama.
Ha bitirelim ondan sonra.
Gol!
Durup 10 değil mi
Oluyor oluyor, merak etme.
Ha durup ona geçelim, tamam.
şu an? Şu an 10 değil mi?
Durayım mı?
10 mu şu an?
Yok, 9'dayız.
Hayır hayır.
9'dayız.
Bacağım titriyor lan. Bacağım nasıl titreyebilir ya?
Kasana giriyor mu bir şeyler şuraya?
Oğlum tüm kaslarım titriyor şu an. Of!
Çok fena. Tamam duralım bir de onu alayım.
Tamam.
Tamam.
Çok kısa bir süre onu
Tamam.
Pes etti.
Siz söyleyince.
hazırım. 9'da 10 arası. Aa tamam yeter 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 yeter. Dur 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 dur.
Tamam. Durdurdum.
Wow.
Hocam 9'u bir daha verip sonra ondan çıkalım.
Bu 10'du. Bu 10'du.
Şu anda 10'dayız. Evet.
Oh.
10'dayız.
Evet. Bu 10'du.
10'dayız.
Bu 10'du.
10. Evet.
Çok fena.
Süre başlatayım.
10 hani devam etmek zorunda değil ama 1 dakika sürüyor normalde.
İçecek alıyorum.
1-1,5 dakika sürüyor kadınlarda. 10'a çıktım.
Kızımızı düşün, kızımızı düşün. Dayan.
Çıktım. Süreye de bakalım.
Bakıyorum. 5 saniye. Abi.
Şimdi doğumda da böyle oluyor değil mi? Yani geldi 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 sonra gitti mi oluyor hocam?
Evet. Arada da ıkınma gerekiyor. Yani şu sırada bir de ıkınmak gerekiyor.
Akın. Akınma, akınma. Hayır sen akınma.
Evet.
Ikınıyorum.
Senin bir sıkıntın var bizim.
Bence. <laughs> Bence evet.
Aman diyeyim abi, toparlayamayız.
Hayır. <laughs> Kamerayı al oradan. Kamerayı al.
Açın şurayı.
Biraz öğrendim kontrol etmeyi ama.
Evet.
Helal olsun be.
Çok iyi ya. Ben bir su içip geleyim.
<laughs> Hocam 1 dakika oldu şu an.
<laughs> O kadar değil. Ah tamam tamam.
Tamam, durdurdum.
Duralım duralım. Oldu mu bir dakika?
1 dakika oldu.
Durdurdum. Durdurdum.
Terledim. Bayağı terledim. Yüzüm terledi.
Yok.
Yüzünde bir şey yok abi.
<laughs> Ama ki
O kadar dediniz ya mesela, o kadar canım yandı ki artık. Şu an mesela bir bıçaklıyorlar buradan.
umurumda değil.
Gerçekten umurumda yani yavaş yavaş onun şeyi gitmeye başlıyor.
Şu. Evet. İşte böylece ağrı eşiği yükseliyor herkesin.
İşte bundan sonra mesela ben sana ne zaman vursam hiçbir şey olmayacak. Anladın mı?
Sen ama bittin. Ben sana söyleyeyim, sen bittin oğlum.
Yani dahası yok oğlum, dahası diyorum ya birebir veremez abi bence ya, mümkün değil.
Sen bittin oğlum. Seni ben öldüreceğim.
Hocam 1,5 dakika oldu.
Seni ben
Ya gerçekten bir normal
Tamam.
öldüreceğim.
doğum yapan bir kadın
Kapatıyorum, durduruyorum.
Kime diyorsun ki?
sancısını verseler böyle mimik bile sunamazlar
Sen bittin oğlum.
Ya şu an tamamen cildimin kesildiğini hissettim ben ve taş...
ya, gülemezler bile.
Oha sertleşmiş.
<laughs> İşte o.
Oo, six pack'im var artık.
Evet, bence.
<laughs>
Evet.
Ay
Hala aynısı diyorlar. Dur merak ettim. Sahte doğum sancısı nasıl anlaşılır? Kızlar soruyor çıkacak şimdi. Yok bu başka şeyler çıkıyor.
yavrum gel gel.
Hayır.
Seni doğuran aklıma sıçayım. <laughs>
Vay be. Mutlu aile tablosu işte bu.
Mutlu aile tablosu. Evet.
Ama seni istiyor bir emzir abi. <laughs> İstiyor ama yani o yüzden.
Bu ağrıyla birlikte bir de o.
Tamam acıları gördük yeter.